Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Milli Muharip Uçak için heyecanlandıran açıklama Kaan için tarih verildi değerli izleyenler. Milli Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Türkiye'nin uzay projesi kapsamında Kırklareli İğneada'da uydu fırlatma uçuş merkezinin inşaat halinde olduğunu söyledi. Hürjet'in fikri Kaan'a giden yolda biz ara basamak gerekli olduğunu düşündük. TUSAŞ'ın yaptığı tek uçak Hürkuş'tu. Beklenilenden uzun sürdü. Kaan 5. nesil savaş uçağı üzerinde çok yeni sistemler var. Kaan'ı Hürjet'ten bir tık yapalım dediğiniz zaman bir dizi sistemi olgunlaşması gereken seviyenin altına koymanız gerekir. Orada gaza bastık, uçuş emniyeti konusunda taviz vermeden 5. nesil savaş uçağının gerektirdiği parametrelerden taviz vermeden bu alt sistemleri geliştirilmelerini istiyoruz. Birçok alt sistem yüklenicimiz birçok işi ilk defa yapıyorlar. Tabii ne zaman yaparsanız yapın da demiyoruz. Kendi içimizde koyduğumuz hedefler var. Kamuoyuna açıkladığımızda açıkladığımız şeyin noktasal olarak doğru olması bizim hedefimiz. Var gücümüzle çalışırken planlananın da önünde bir hızla gitmek hedefimiz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.